Merhaba arkadaşlar. Bugün Consus Enerji'yi analiz edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi <clears throat> tepeden bir satış yedi sert bir şekilde dokuz seksenlerden ve trend desteğinde tutundu. Bu trend desteğinde tutunması şu an için pozitif. Ee, burada gelmek isteyeceği seviye tekrardan dokuz seksen seviyelerindeki direnç noktası. Eğer ki bu dirence kadar gelip burayı kırarsa önü açılır. Şu an e, trendi tekrardan pozitife dönmüş. Burayı kırmasını beklemek lazım. Eğer kırarsa önü açılır. Ama buraya kadar gelip tekrardan dokuz seksenlerden satış yerse burada mutlaka stoplamak gerekiyor. Zaten burada belirleyici olan nokta şuradaki mavi trend çizgimiz. Bu trend çizgisinin altına olası geri çekilme durumlarında altına kırılırsa kesinlikle bu kırılım seviyesi, yani sekiz on beş, sekiz on bu seviyeler kesinlikle stop noktasıdır. Çünkü baktığımızda grafiğe dört saatlik periyotta üç doksan seviyelerinden yaklaşık dokuz seksene kadar ciddi bir prim yapmış. Eylül ayında, hatta Ekim'in başında. Çok kısa bir sürede güzel prim yapmış. Bu yüzden trend kırılımı mutlaka stoptur. Ortalamalara baktığımızda en yakın ortalama desteği sekiz altmış sekizde E M A beş. Orası kırılırsa sekiz kırk dokuz. Artık son noktası hem trend desteği hem de E M A yirmi bir desteği. Bakın gördüğünüz gibi sekiz yirmi seviyesi. Yani burada takip edilmesi gereken seviyeler bunlar: sekiz yirmi, sekiz on beş. Bu seviyelerin altı risklidir. Dediğim gibi yukarıya doğru tırmanırsa da dokuz sekseni mutlaka geçmesi lazım. Bu direnci geçip geçmediğini kontrol edin. Grafiği günlük takip edin. M A C D şu an pozitife geçmiş dört saatlik periyotta gördüğünüz gibi. Umarım bu şekilde çıkış devam eder ve dört, dokuz seksen direnci de geçilir.